Yaradılmış cümle oldu şaduman, gam gidip alem yeniden buldu can. Cümle zerrat-ı cihan edip seda, çağrışu ben dediler kim merhaba. Merhaba ey Ali Sultan merhaba. Merhaba ey Kani İrfan merhaba. Merhaba ey Sırrı Furkan merhaba. Merhaba ey derde derman merhaba. Merhaba ey bülbül-i bağ cemal. Merhaba ey derde derman merhaba. Merhaba ey mah-ı hürşid hüda. Merhaba ey haktan olmayan cüda. Merhaba ey asi ümmet melceği. Merhaba ey çaresizler eşfai. Merhaba ey can-ı baki merhaba. Merhaba uşşak-ı saki merhaba. Merhaba ey kudret-i ayni halil. Merhaba ey has-ı mahbub-i celil. Merhaba ey rahmeten lil alemin. Merhaba sensiz şefi'al müznibin. Merhaba ey padişah-ı dü cihan. Senin için oldu kavn ile mekan. Ey cemali gün yüzü bedri münir. Ey kamu düşmüşlere sen destgir. Destgirisin kamu üftadenin, hem penah-ı bende ve azadenin. Ey gönüller derdinin dermanı sen, ey yaratılmışların sultanı sen. Sensin ol sultanı cümle enbiya, nur-i çeşme evliya ve asfiya. Ey risalet tahtının sen hatemi, ey nübüvvet mührünün sen hatemi.